İyi akşamlar. on beş Nisan Cuma Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. İsrail kan dökmeye devam ediyor. Ne yazık ki devam ediyor. İsrail polisi Müslümanların ilk kıblesine, Mescid-i Aksa'ya girdi sevgili izleyiciler. Sabah namazı kılan cemaate yönelik saldırıda kutsal mekan savaş alanına döndü. İsrail zulmünde yedi Filistinli hayatını kaybetti. Tam yüz elli iki de yaralı var. Türk Dışişleri Bakanlığı namaz saati gerçekleşen kanlı saldırıya sert tepki gösterdi.
قنبلة صوت، قنبلة صوت على الأبواب.
İsrail polisi camide namaz kılan Müslümanlara saldırdı. Kutsal mekanda başlayan yedi Filistinlinin hayatını kaybettiği, onlarca Müslümanın yaralandığı olaylarla ilgili Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı ve saldırı kabul edilemez, şiddetle kınıyoruz denildi. İşgal altındaki Kudüs'te İsrail'in saldırıları sürüyor. Polisler Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'ya sabah namazı kılmak için gelen binlerce Müslümana plastik mermi, ses bombası ve göz yaşartıcı gazlarla saldırdı. Namaz kılan Müslümanlar acımasızca öldürüldü. Mescide gaz bombaları atıp postallarıyla giren İsrail polisi aralarında kadın ve çocukların da olduğu cemaate saldırdı. Zulmün dozu her geçen dakika arttı. Kutsal mekan savaş alanına döndü. Filistinliler polislere su şişeleri ve taşlarla karşılık vermeye çalıştı. Sert müdahalede yedi Filistinli hayatını kaybetti. yüz elli iki yaralı var. İsrail polisi dört yüz Müslümanı da tutukladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada olayların kabul edilemez olduğu ifade edildi.
Tam da Türkiye-İsrail ilişkilerinin yumuşamaya başladığı bir döneme denk gelen bu vahşet tabii ki ilişkileri yine gerginleştirecek.